Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bybit borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdrop'a katılacağız. Bu airdrop'ta hiçbir şekilde yatırım yapmadan basit sosyal medya görevleriyle 8 milyon tane BONK coin kazanmaya çalışacağız. 8 milyon tane BONK coin de 10 dolara eşit. BONK coin'i zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Huobi'de olsun, LBank'ta olsun diğer borsalarda listelendi ve birçok borsada airdrop'unu yaptı. Son zamanlarda da büyük bir artış da gösterdi fiyatı. Ama bir meme coin olduğu için benim çok sıcak baktığım bir coin değil. Cart curt yatırım tavsiyesi değildir <laughs> falan filan, buraya çok girmeyeyim. Yani biz sadece şu anda bedava para kazanmaya çalışacağız. BONK coin'i zaten duymuşsunuzdur. Peki bunu nasıl katılacağız? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım birazdan size. Ben hemen size bunu anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu airdrop'a katılmak için size öncelikle bir Bybit borsası üyeliği lazım. Aşağıya açıklamalar kısmına Bybit borsası üyelik linkini bıraktım. Bybit'e üyeliği olmayanlar Bybit'e oradan üye olabilirler. Üye olduktan sonra önünüze böyle bir sayfa açılır. Bu sayfada şuradaki simgenize geliyorsunuz. Hesap ve güvenliğe tıklıyorsunuz. Burası açılıyor. Şurada bir tane daha sekme açılacak. KYC doğrulaması diye. KYC tamamlamanız gerekiyor. Neden KYC tamamlamanız gerekiyor? Arkadaşlar borsalarda KYC tamamlamanız sizin bot hesap olmadığınızı doğrular ve size airdrop yollamaları için KYC'nizin doğrulanmış olması gerekir. Eğer KYC'niz doğrulanmadıysa size airdrop'u yollamazlar. Yollasalar bile zaten siz bu airdrop'u çekemezsiniz ya da alım satım işlemini yapamazsınız. Girdiğiniz hesap ve güvenliğe önünüze böyle bir sayfa açıldı. Kimlik doğrulama, doğrulandı level 1 yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz hemen doğrulayına. Daha sonra buradan temel doğrulama ve level 1'i yapmanız gerekiyor. Biraz geç yükleniyor arkadaşlar. İnternet biraz yavaş. Temele yapıyorsunuz. Buradan level 1'e yapıyorsunuz. Level 2 yapmanıza gerek yok. İsteyen yapabilir ama level 1'e kadar gelmeniz bu etkinlikten ödül almanız için yeterlidir. Yani burada yazıyor zaten etkinliklerden. Burada zaten detaylı bir şekilde yazar hangisinin neye yaradığını, hani temel doğrulayanlar burada ne yapabilir, level 1 doğrulayanlar neler yapabilir diye detaylı bir şekilde yazar. Bunları da okuyabilirsiniz. Level 1'e kadar gelmeniz bu airdrop'a katılmak için yeterlidir. Level 1'i doğruladıktan sonra airdrop'a katılabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına bu etkinlik linkini de bıraktım. Etkinlik linki olarak. Daha sonra etkinlik linkine tıklıyorsunuz. Önünüze böyle bir sayfa açılıyor yine. Buradan ilk başta bloğa tıklıyorsunuz. Blog yanda açık kalsın. Daha sonra twitter.com Twitter'ına tıklıyorsunuz. Bu tweet'e geliyorsunuz. Bu tweet'i beğenip retweetliyorsunuz. Daha sonra şuradan Bybit Türkiye resmi Twitter hesabını da takip edin. Daha sonra buraya 3 arkadaşınızı etiketleyerek bir yorum bırakın. Daha sonra bloğa gelin.
Bu blok arkadaşlar etkinlik 1'de Bybit'e kaydolun diye bir etkinlik var. Bunun detaylarını okuyabilirsiniz. Burada da bir ödül havuzu var. Buradan da yararlanabilirsiniz. Etkinlik 2'de de yatırma işlemiyle ilgili bir etkinlikleri daha var. Buradan da para kazanabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar siz okursunuz detaylı bir şekilde, yatırımlı etkinlik olduğu için ben paylaşmayacağım. Biz bu kanalda çünkü yatırımsız, sadece sosyal medya görevleriyle hiçbir şekilde para yatırmadan nasıl para kazanabiliriz onlara bakıyoruz. Bizim etkinliğimiz arkadaşlar burada etkinlik 3. Paylaşanlar kazanıyor etkinliği. 25 şanslı kullanıcımız diyor. Yani 25 kişi kazanacak. 10 dolarlık BONK coin'i toplamda 250 dolarlık bir ödül havuzu olduğunu söylüyor burada. Aşağı geliyorsunuz. Bu formu doldurmamızı istiyor. Bybit UID'nizi istiyor ilk başta. Bybit hesabınıza geliyorsunuz. Şuraya tıkladığınızda zaten UID yazıyor. Buradan kopyalayabilirsiniz direkt. Hesap ve güvenliğe tıkladığınızda da şurada UID yazar. Şurası yüklensin. Dediğim gibi internet biraz yavaş. Farklı bir yerdeyim şu anda. O yüzden biraz geç yükleniyor. UID'nizi buradan kopyaladınız. Buraya yapıştırdınız. Twitter kullanıcı adınızı et işaretiyle yazın. Haberiniz olsun. Ben Bybit'ten bir kere airdrop aldığım için Bybit Türkiye resmi Twitter hesabından buraya kullanıcı adı yazıyorsunuz. Yani aldığım için biliyorum. Ne derler ona? Kullanıcı profil linkinizi değil de kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Yani profil linki istemiyorlar. Haberiniz olsun. Daha sonra etkinlik gönderisini paylaştığınız retweet linkini giriniz diyor. Yorumunuzu kopyalayın şu şekilde. Tweet alıntılı kısmına yapıştırın. Tweetlediğin daha sonra bunu zaten ben söylediğim için atamadım. Pardon. Ben daha önce katılmıştım. Sizinle birlikte tekrar katılıyorum şu anda. Tweet alıntılı da paylaştınız. Bunun linkini alıp buraya yapıştırdınız. Gönderi tıkladınız. Bu şekilde etkinliğe katılmış oldunuz arkadaşlar. Yanıtınızı şuradan düzenleyebiliyorsunuz bu arada. Yukarıda ne etkinlikleri vardı bir de onlara bakalım. İlk yatırım işlemi yapın ve 500.000 SHIB ve 1100 Doge'ye kadar kazanma şansı yakalayın. Buraya okursunuz arkadaşlar. Ödül 1, ödül 2. Buna da isteyenler katılabilir. Ödül 3 de varmış bu arada. Buralara da katılabilirsiniz. Kayıt ol kazan etkinliği var bir de. Buraya da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz dediğim gibi. Biz şu anda arkadaşlar basit sosyal medya göreviyle 10 dolara kadar kazanma şansına sahip olmaya çalıştık. Şurada zaten yazıyor. Bu arada arkadaşlar Bybit nasıl yolluyor peki bu ödülleri hesabımıza diye sorarsanız Twitter hesabında paylaşıyorlar arkadaşlar. Şöyle bildirimler kısmından katıldığınız Twitter hesabınızın bildirimler kısmına tıklayın. Burada onaylanmış kısmına tıklayın. Buradan kontrol edebilirsiniz. Şöyle aşağıya gelin. Gördüğünüz gibi beni etiketlediler 16 Ocak'ta. 17 Ocak'ta da ödülümü hesabıma yatırdılar. Birazdan cüzdanı da gösteririm. Şöyle etiketliyorlar sizi. Daha sonra sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. DM atmanıza ya da yorumlar kısmına ben katıldım hani bana ödülü yollayın demenize gerek yok. Bir gün içinde, iki gün içinde ödülünüzü cüzdanınıza yansıtıyorlar. Zaten UID numaramızı buraya yazdığımız için direkt UID'den parayı yolluyorlar, yani haberiniz olsun. Şöyle cüzdanımı da göstereyim. Spot'a tıklayalım.
Açılsın. Cüzdanınız arkadaşlar mesela 10 dolar geldi diyelim. 10 doları çekemiyorsunuz. Yani çekemiyorsunuz dedim, başka bir cüzdana aktaramıyorsunuz. Çünkü 1 dolar fee ücreti kesiyor. 10 dolardan aşağısını da atamıyorsunuz Bybit'te. Gördüğünüz gibi benim 10 dolarım var. Normalde ben Binance'a geçirecektim. Geçiremedim. 9 dolar geçeceği için 1 dolar da Tron'dan fee ücreti kesiyordu. Yani işlem ücreti kesiyordu. Şu an bir tane de airdrop geldiğinde çekeceğim hani bu paramı. Böyle direkt cüzdanınıza geliyor zaten. Buradan yatırma, çekme, transfer işlemlerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hani Bybit Türkiye'de ödülleri yatırıyor yani. Bunu da göstermek istedim size. Böyle etiketliyor sizi. Daha sonra sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok zaten. Direkt cüzdanınıza yatıyor. Bir önceki Bybit airdroplarımızın bazıları da devam ediyor bu arada. Şöyle kanalımızdaki oynatma listelerine gelerek Bybit'e tıklarsınız. Açılsın. Şöyle tıkladınız. Burada arkadaşlar Bybit Türkiye'nin resmi Twitter hesabı yaklaşık airdrop düzenlediğinde bir aylık bir airdrop oluyor. Yani şuradaki birçok airdrop'a hala katılma şansınız var, haberiniz olsun. Hatta BONK Coin ile ilgili bir tane daha airdropları varmış, şurada gördüm. Buna da bakarsınız. Şurayı kapatalım. Bunu muhtemelen Bybit'in resmi Twitter hesabı yaptı. Hatta şuraya tıkladım. Bybit bir tane daha BONK Coin airdrop'u yapmış. Şuraya tıklayalım. Ne oluyor? Heh. Yani bunlara bakarak arkadaşlar buradaki airdroplara da katılabilirsiniz dediğim gibi. Bol kazançlar diyorum. Siz buraya detaylı bir şekilde bakarsınız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve bu tarz airdropların devamını gelmesini istiyorsanız zil tuşuna da basın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.